Kamu, kamu. Sadece C vitamini limondan 50-60 kat daha fazla. Bağırsaktaki faydalı bakterilerin besini neymiş? Bağırsaktaki akamansiye ve diğer bakterileri besliyormuş. Obeziteyi önleyici kilolu olanlar da kilo kaybına sebep oluyor. Yağları eritiyor. Kanada, Quebec Laval Üniversitesi tarafından yapılmış. Zayıflatıyor, bağırsaktaki faydalı bakteri artırıyor. Lactobacillus acidophilus acamansia musnefila faydalı bakteri. Bu da ne yapıyor? Diyabete, obeziteye vesaire vesaire faydalı. Quebec Laval Üniversitesi, Kanada. Biyo fonksiyonel özelliklerine sahip Amazon meyvesi faydaları süper meyve demiş. C vitamini bakımından dünyada en yüksek C vitamini içeren bitki demiş. Kim demiş bunu? Kolombiya, Bogota, Üniversite Nasyonel Kolombiya demiş. Üniversitede yapılmış. C vitamini bakımından dünyada en yüksek C vitamini içeren bitki, antioksidan, anti aging, anti mutajenik ve kansere karşı etkili. Evet, göz için, göz kuruluğu için, göz zafiyeti için, antioksidan, serbest radikalleri yok edici, bağış sistemini güçlendirici, bu başka bir çalışma. Carolina Ridgway yapmış ve ekibi. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşlanan nüfusun hastalığı üzerinde yapılan çalışmalar sonucunda enfeksiyonu önlediği, başlığını güçlendirici, antioksidan, anti aging olduğu, oksidatif stresi önlediği, kronik ağrıları yok Ettiği, ağrı kesici oldu. Metabolik sendrom. Metabolik sendrom karaciğeri metabolik sendrom demek bağırsak, karaciğer, pankreas, mide. Bu organlarda sorun var. Sistem çalışmıyor demek. Metabolik sendromları önlüyor. Diyabet hastalığına iyi geliyor. Obeziteye iyi geliyor. Enfeksiyon önlüyor. Kalp damar zafiyetini önlüyor. Göz zafiyetine iyi geliyor. Ağrı kesici. Kansere karşı etkili. Asma, alerjiye karşı etkili. Alzheimer'e karşı etkili. Artrite karşı etkili. Başka bir çalışma. Antioksidan antihiperglisemik. Yani şeker hastalığına karşı antiploratif yani vücudu temizliyor, arıtıyor. Antimikrobeli, her türlü mikrobeli diyor. anti yani solucanları, kurtları yok ediyor. La ilahe illallah. Muhammed